Merhaba arkadaşlar, robotik ve kodlama yirmi birinci hafta dersiyle beraberiz. Bu dersimizde L C D ekranda yazılan sayının sağa veya sola kaydırılması ve e, L D R direnç seviyesinin L C D panelde gösterilmesi. E, derse arkadaşlar bir düzeltmeyle başlayalım. Bir önceki e, ders videosunda L iki C e, diye telaffuz ettik ama I iki C diye olacak. Bunu düzelttikten sonra başlayalım arkadaşlar. Devre elemanımız aynısı olacak. Şöyle L C D ekranda sağa sağdan sola yazıyı kaydırmak için L C D scroll display right komutunu, soldan sağa kaydırmak için ise L C D scroll display left komutunu kullanacağız. L C D nokta print yazmaydı ve clear da arkadaşlar e, söndürmeydi. E, yani pardon, daha doğrusu temizlemeydi. Yani L C D ekranın içerisindeki yazıyı, var olan bir yazıyı temizler. Daha sonra arkadaşlar bir L D R direnç bağlayacağız ve ışık şiddetini L D R direnç üzerinden gösteren uygulamayı yapıp bitireceğiz. Uygulamaya başlayalım. Evet. Ee, neydi? Hello World yazıyordu ve duruyordu. Ve şu şekil şöyle silebiliriz. Şöyle şurayı da silelim. Evet arkadaşlar, önce soldan sağa kaydırma kodlarını yapacağız. Evet. Yani şunu L C D scroll display right diyeceğiz. L C D nokta scroll display right Dedik ve bir gecikme verelim. Yani iki yüz elli milisaniye olsun gecikme. Evet, çalıştıralım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sağdan sola bir şekilde ve daha önce bir şey yazılmışsa, yani şu L C D nokta clear komutuyla da önce L E D'imizin içerisini boşaltalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, hani loop içerisinde yazdığımızda aslında yazıyı temizliyor, bir şey göstermiyor. Yani nasıl düzeltiriz bunu? L C D print'i loop'un içerisine, clear'ın altına yazarsak, evet, gördüğünüz gibi yani şöyle aslında şunu yapmaya çalışıyor. iki yüz elli milisaniye bekleyip, e, ortaya çıkıyor tekrardan ve soldan sağa hareket etmeye çalışıyor. Şu şekilde L C D nokta clear'ı L C D clear'ı yukarı alalım. Yani başlangıç için temizleyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir değişik bir şey oldu. Yine en iyisi şöyle pasif hale getirelim. Ve sebebi şu arkadaşlar, döngü içerisinde olduğu için iki yüz elli milisaniyede bir, e, Hello World yazacaktır. Ama şunun şöyle hatta yapalım. Saniyesini artırırsak, yani bir mili, yani bir saniye yaparsak biraz daha anlaşılır olacaktır. Hatta iki yapalım.
Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. L C D nokta set cursor diyelim. Yani sadece bir satırın kullanılmasını istiyorsam. Evet, yani biraz daha düzenli hale geldi. bir sıfır yapalım. Üst satırda gözüksün. Evet, bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Yani yazıyı soldan sağa kaydırmak istiyorsanız. Devam edelim. Eğer yazıyı soldan sağa kaydırmak istiyorsanız bakın şöyle bir de left komutu var. Evet, left çalıştıralım. Sadece display left yazdık. Evet, e, slide'da bir yazım hatası olsa gerek. Display left sağdan sola kaydırıyor. Display right ise soldan sağa kaydırıyor. Arkadaşlar, bu örneğimiz, uygulamamız bu şekil. Bir diğeri son olarak ışık etkili direnç bağlantılarını şu şekilde, yani videoyu durdurup bağlantılarını yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra ise kod kısmına geliyorsunuz ve e, yine kütüphane, kütüphaneyi indirip kütüphane içerisindeki kodları kopyalayıp e, Tinkercad'e yapıştırıyorsunuz ve şu değişiklikleri yapıyorsunuz. L C D nokta print ile ışık şiddeti A sıfırdan ışık değerini alacağız ve e, seviyeyi yüz elli ile altı yüz arasındaki ışık seviyesini sıfır ile yüz arasına örnekleyeceğiz. E, set cursor sıfır bir kısmında yüzde işareti, e, pardon, e, ışık şiddeti, işaret, ışık şiddeti bir bir kısmında ise yüzde işareti ve seviye olacak şekilde, yani çalıştırınca daha anlaşılır olacaktır. Kodları yazdıktan sonra simülasyonu başlat diyeceksiniz. Evet, bu kadar. Gördüğünüz gibi ışık şiddeti Evet. Şöyle. Daha sonra yüzde işareti ve ışık şiddetinin değeri. Evet. Set cursor'la ayarlama bu şekilde yapılıyor. Şöyle görelim. Geldik üzerine. Gördüğünüz gibi ışık şiddetini artırıp azaltabiliyoruz Tinkercad uygulamasında. Evet arkadaşlar, bu haftanın konusu da bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.